Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu on dokuz Mayıs fırsat sandığından aldım arkadaşlar. Paramı biriktirip aldım. Gördüğünüz gibi şurada destelerimiz, kuantumlarımız mevcut. Şimdi öncelikle bir A K S yapalım.
En alttaki.
Ee, yok en alttaki değil. Kral var, şanslı var. Heh. Yaptık.
Allah'ım şuradan da şu kuantum gelsin.
on bin gelse be.
Hayır. Kötü.
Kaç tane yapabiliyoruz? Bir tane daha yapabiliyoruz.
Kuantum gelsin. Kasa alak.
Evet, kasa alalım, doğru.
Ya kuantum gelsin. Bunlardan biri gelsin. Şu da gelse olur, şu da gelsin.
Şş, bir dakika, ne geldi? O iyi. Baya baya iyi.
Güzel materyal.
Şimdi markete gidiyorum.
Market.
Kasalardan materyal alayım bence. Kaç zam kaldı? iki bin yüz beş zam kalmış.
Bence ha, bakalım ilk başta. Şuna gir.
Ee, Mayıs var.
Dest. Mayıs bence alalım.
Materyal var. Şunu alalım ya.
Bir tane ama bir tane daha alalım.
Diğeriyle de A K S yapalım.
Hı?
Diğeriyle de A K S veya ikisiyle A K S yapalım. Bir tane kasa alayım mı? İstiyor musun?
Aynen. Yukarı çık, yukarı.
Hangisini istiyorsan alayım.
Mayıs. Benim tek derdim bu dünyada Mayıs.
Alıyorum. Açmıyorum. A K S yapıyorum ve zammı bitiriyorum. iki bin yirmi A K S yapayım. Yok. Şanslı.
Şanslı. Az önce ne geldi bize?
Hadi on bin. Ya abi on bin gelseydi be. Neyse daha yatıracağım. İlk para yatıracağım. İlk para yatırışım.
İyi. Megazip.
Açmıyor gayı.
on bin iyi.
Tamam. Şimdi gelelim. Kasalar. Platin kasa. Sıra sıra açıyoruz. Platin dest. Aç Berat. Tıkla. Tıklaman yeterli. Hafif makine.
İyi.
Taarruz.
Öyle.
Materyalleri ben full açayım mı?
Aç.
Zaten buradan gelecekler.
Platin gladyoları ben açayım.
Demir falan. Tamam aç.
İyi materyaller.
İyi. Tıkla. Tıklaman yeterli. altı bin zula parası.
Sen bırak, ben kaptım.
Biraz sarsma ekranı.
Tamam deste. Şimdi Mayıs kim açıyor? İkimiz tıklayalım. Hadi.
elli bin.
elli bin. Şunları ben direkt geçeyim.
Yüz bin. on iki bin. Beş adet palet.
Deste. Bence bir tane ilk kuantum patlatayım.
Aynen. Abi ilk defa kuantum destansı.
X M sekiz Allah. Sen de bir tane patlat. Allah'ım hadi. Ya Allah senin belanı versin. Patlat bir tane. Çöp çıkıyor. Tıkla. Allah senin cezanı versin. Hadi be. Gel bir desen. Bir tane şu kutudan kuantum patlatalım. Hadi M P T.
Yüzde
K tak. Bir tane daha patlat.
Kar.
Berat sarsma.
Hadi kar. Hadi kar.
Allah senin belanı versin.
İlk başta köşeleri açalım. Platini falan da. Sonra öbürlerini açalım.
O destansı kuantum. Aç aç aç. Aa, yanlış.
Bir tane daha. Bitmiyor. Eyvah.
Sonucu değiştir. Sonucu değiştir.
Sonucu otuz beş. Mesela hadi bir şey çıksın.
Tamam şimdi kasalar. Materyalleri açayım. Allah. Bir M P T.
Kate aklı ya.
Ya K-Tak ne? Berat aç. Bir tane kuantum. sekiz tane var daha. Allah seni davul etsin. Sonucu kırk beşe gidiyorum.
Abi bütün boş şeyler bize mi çıktı ya?
Hadi bunlardan bari bir de Allah Allah seni davul etmesin lan.
Allah senin belanı versin. Şundan patlat. Ulan ne olur ya.
Abi kar gelsin. Avuk gelsin, M P T gelsin. Tar.
Ya yuh ya yuh.
Şimdi şu odayı
Ya Berat boş ver.
seksen sekiz açacağım.
Ya Allah gene açıyorum.
Avuk gelmez.
Ulan ne olur ya.
Yapma. Allah seni davul etti.
Son bir kuantum. <gasps> Kar doksan sekiz be. Dur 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 dur. Aç lan bunu da artık onun değil.
Abi.
Of be. Neredesin kar? Yes be. Of. Of. Of.
Yakıyor ya.
Koçum yakıyoruz. Kuantum be. Yes be. Keşke Avrupa'da bir tane taarruz adam gibi gelseydi ama neyse. Of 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 of.
Kaç tane var şimdi destansı bizde? Şşş, saysana kaç tane destan?
Ee, üç, altı, on sekiz, on sekiz, bir dakika.
altı, on iki, on sekiz, on sekiz,
Lan on sekiz, on dokuz tane var.
on dokuz.
Yes be, A W P, kar, of. En iyi bize geldi var ya. Bir de M P T gelseydi. Video çok uzun olmayacak, şimdi bırakacağım. Oğlum A W P'ye kuantum var. Ne diyorsun sen? Kar doksan sekize kuantum var. Ne diyorsun sen?
Bir dakika versene.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Başka bunun gibi videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. İyi Ramazanlar.